Herkese yeniden selamlar. Fincanımda görmüş olduğunuz bu çay nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdiye kadar bütün videolarımda kullandığım, gerçekten etkisi inanılmaz. Vücudunuzun depo edilen yağlarını yakmakta aşırı derecede etkili. Öksürüğe karşı gerçekten çok etkili. Vücudunuzun yağ oranını dengelemekte çok faydaları olan ve daha bir sürü faydaları olan bir çay bu. Şimdi tarifini anlatırken bir yandan da özelliklerini de size anlatacağım. Ekranda da gördüğünüz gibi zencefil ve limonum var. Çeyrek limon kullanacağım. Limonun biliyorsunuz inanılmaz derecede yağlarınızı yakmakta faydalı olduğunu, metabolizmanızı hızlandırdığını, özellikle o şişkinlik hissini götürmekte çok etkili olduğu zaten bilinir ve videolarımızda da çok sık kullanıyoruz. Şöyle yarıya bölüyorum ve onun da yarısını, yani çeyrek limonumu alıyorum. Tabii limonunuzu ilk olarak yıkamanız gerekiyor çünkü kaynatacağız e, suyunu içeceğimiz için. Şöyle görüyorsunuz, attım içerisine. E, şimdi şuradan devam etmek istiyorum. Siz de biliyorsunuz ki özellikle bayanlarda e, göbek, bel, basen buralarda yağlarımız depolanır ve bu depo edilen yağların gitmesi oldukça zor oluyor. İşte bu zencefil de e, bu vücudumuzdaki depo edilen yağlara karşı bir savaş açarak oradaki yağları yakmaya ve metabolizmanızı hızlandırmaya e, yarıyor. Yağ yakıcı özelliği var. Zencefilimi de içerisine bir parça attım. Şimdi bir çaydanlığa alacağım ve bunu on dakika kaynatacağım. İçerisine de fincanımla iki fincan su ekliyorum. Zaten kaynadıkça azalacağı için bir fincana düşecek arkadaşlar. Şöyle atıyorum hemen. Kısaca faydalarından da bahsetmek gerekirse dediğim gibi depo edilen yağları yakmaya, hazımsızlığa, şişkinliğe, mide bulantınıza çok iyi geliyor. Soğuk algınlığı belirtilerini gerçekten önemli ölçüde azaltıyor. O geçmeyen kuru öksürük, boğazınızdaki hırıltı, grip, nezle, bunlara gerçekten birebir bir çay arkadaşlar. Şöyle iki fincan suyumu da ekliyorum. E, oda sıcaklığında bir su. E, kan dolaşımını da hızlandırdığı için bu aşamada yağ yakımını da hızlandırmış oluyor. Boğaz ağrınız varsa bu boğaz ağrısına iyi geliyor. E, zencefil çayı terlemeyi de arttırarak eğer ateşiniz varsa bu gibi durumlarda ateşinizi bile düşürüyor. E, hele ki şu hastalık döneminde mutlaka bunu kullanın arkadaşlar. İçerken eğer tadı acı gelirse içerisine bal ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu ikisinin bir arada olması doğal antiseptik özellik taşımasına da sebep oluyor. Faydalarını iki kat artırmış oluyorsunuz. Bal zaten doğal tatlandırıcılar grubunda, o yüzden gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz.
Bu arada mikroplara karşı savaştığı için bağışıklık sisteminize aşırı destek oluyor. Vücuttan hızlıca atılmasını sağlıyor bu mikropların. Gördüğünüz gibi burada bir fincan zencefil çayımız var. İçerisine bu aşamada bal da ekleyebiliyorsunuz. İsteyen doğal antibiyotik dediğimiz sarımsağı da ekleyebilir. O zaman müthiş derecede gerçekten iki katına çıkarmış olacaksınız faydalarını. Tarifim buraya kadar arkadaşlar. İsteyen mide rahatsızlığınız yoksa eğer sabahları aç karnına içebilirsiniz. Diğer kişiler de günün herhangi bir saatinde kullanabilirler. Kullandıktan sonra yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.